Arkadaşlarım hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün sizlere silindirin ikinci kısmını, yani yüzey sorularını ve dikdörtgenin döndürülmesiyle silindirin oluşan silindirin yüzey alanını ve hacminin nasıl bulunacağını anlatacağım. Şimdi ilk önce yüzey sorularından bir bahsedelim. Yani yüzeyden herhangi bir hareketli gittiği zaman bunu bir sınav sorusu olarak sormuşlardı ilk defa. Yılını hatırlamıyorum ama güzel bir soruydu. Biz de acaba yüzeyden hareket ettiği zaman nasıl bir şeyler yapabiliriz? Onun hakkında biraz şöyle bir konuşmaya çalışalım ve kağıtla da size silindirin açılımını göstermiştim. Tekrar o tekniği kullanarak, yani kağıtla silindiri açarak yüzey sorularının nasıl olduğunu böyle görerek yapmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlarım ilk önce diyor ki adam bize A'dan C'ye gidiyor diyor. Tamam, yüzey üzerinden bir kez gidiyor diyor. Biz bu soruları nasıl yapacağız? Biz bu soruları silindirleri açarak yapacağız arkadaşlarım. Şimdi ben şurada kağıdımı alayım. Bak ben bunun açılmış haline şöyle göstereyim size. A, B, C, A, B, A yazdım. Buralara da D, C, B yazdım. D, C, D yazdım. Şimdi arkadaşlarım biz bunlara bir silindiri şöyle oluşturduğumuz zaman biliyorduk ki biz bunu şöyle açtığımız zaman, yani şöyle açtığımız zaman bak burada A'lar var, bak görüyorsunuz. Bu A'lar şöyle geliyordu. Yani iki tane A görüldüğü üzere burada oldu. Şimdi yüzey sorularında bunu açacağız ve nereden nereye gitmiş ve en kısa yol sorularıdır bunlar. Bunun hakkında bir şeyler söylemeye çalışacağız. Şimdi A'dan C'ye gitmiş adam değil mi? Şimdi biz silindirimizi yine bir şey yapalım. Şöyle bir güzelce kağıt düzgün dursana. Heh. A'dan C'ye gidecekmiş. Şimdi arkadaşlarım A'dan C'ye, yani buradan ya da alttan da gelebilir. Sıkıntı yok. Yani şu ek yerinden gelecek C'ye. C neresi? Şöyle tutayım ben şunu. Tutayım böyle silindiri açtığım zaman. C arkadaşlarım şöyle gelecek. C burası. Bak direkt yüzeyden gelecek diğer tarafa. Şimdi bak iki tane parmağımı tutuyorum ben burada. Tamam mı? Yani buradan gelecek. Buradan sol elimin olduğu yerden gelecek. Tamam mı? Yüzey üzerinden şöyle ben siz görün diye önden şey yapıyorum. Yüzey üzerinden şöyle yürüyecek. Şuraya doğru gelecek. Ve başladığı noktayı, bittiği noktayı tutuyorum. Bakalım nasıl bir hareket izlemesi gerekiyor. Bak silindirimi açtım. Böyle silindirimi açıyorum. Bakın arkadaşlarım tam buradan buraya geliyor değil mi? Bak burasını tutmuştum ben. Bittiği yerde burası. Demek ki buradan buraya geliyor. O zaman benim şuradaki en kısa mesafeyi bulmam lazım. Bak görüldüğü üzere şuradaki B noktası artık benim için orta nokta oldu değil mi? Çünkü A ve A olarak açıyordum. Buradaki B noktası orta nokta oldu. O zaman biz buradaki açılımımızı yapalım. Şimdi Silindiri açtığımız zaman, şöyle silindiri açtığımız zaman şuradaki A noktası, tekrar buraya geliyordu. Şuradaki B noktası da buraya geliyor. D'ler, şurası D oluyor. Burası da D oluyor. Tamam mı? Şimdi açıldığı zaman arkadaşlarım B, şurası da C oluyor değil mi? Ne yaptık? A'dan C'ye gidecek. Şimdi bir tanesi elimiz buradaydı. Bitiş yerimiz de buraydı. O zaman biz buradaki en kısa mesafeyi bulacağız. Şimdi en kısa mesafe doğru bir yani dümdüz giden bir uzunluktur değil mi? Şimdi şurası 90 derece. Şimdi biliyoruz ki burası AD, yani burası silindirin yüksekliği. Silindiri açtığımız zaman buradaki dikdörtgenin bir tane kenarı yükseklikte, bir tane kenarı da biliyorduk ki şuradaki dairenin çevresi kadardı. Yani değil mi? Yani burası 2 pi r kadardı. Buradaki C noktası orta nokta olduğu için o zaman arkadaşlarım buraya pi r'ye pi r kalıyor ve biz de burada ne yapıyoruz? Bir tane Pisagor'la işimizi hallediyoruz. Genellikle özel üçgenler çıkıyor. Yani özel üçgenler veriliyor. İşte 6, 8, 10, 3, 4, 5, 5, 12, 13 gibi özel üçgenler veriliyor ve biz buradaki AC'yi çok kolay bir şekilde buluyoruz. Yani biz yüzey sorularına ne yapacakmışız? Hemen silindiri açacakmışız. Gel bakalım buna. Şimdi bu da A'dan D'ye gidiyor. Yine arkadaşlarım biz şöyle yapalım. Şöyle biz gene gerçi A'yı biz şöyle aşağı alalım. D'yi de yukarıya alalım. Şöyle tuttuğum zaman, tamam mı? Şimdi silindirim bu şekilde. Silindirim bu şekilde görülüyor. Şimdi ben buradan alıyorum mesela herhangi bir karınca, işte börtü, böcek dediğim gibi geliyor. Şimdi böyle geliyor. Böyle geliyor. Buradan şuraya geliyor arkadaşlarım. Ama yüzey üzerinden direkt buradan çat diye buraya gelmiyor. Yüzey üzerinden yürüyecek. Yoksa yüzey üzerinden yürümese buradan buraya direkt adamı yürütürsünüz değil mi? Şimdi buradan şöyle geliyor, dönüyor. Şuraya kadar geliyor. Ben hem bitiş noktası hem de varış noktasını şöyle tutup silindiri açtığım zaman bakalım buradan vatandaş nereye kadar gidecek? Açtığım zaman arkadaşlarım bak görüldüğü üzere tam buradan geldi. Bak buraya kadar gitti değil mi? Yüzey üzerinden gittiği zaman. O zaman en kısa olduğu zaman şuradan şuraya kadar uzatmam lazım. Yine açılımını yapıyorum. Şimdi açılımı yukarıdaki gibi dikdörtgen olacak. Şöyle dikdörtgeni açtığım zaman yine burası A'ya A olacak. Burayı A'ya B yazıyorlar. Yazmayın arkadaşlarım. Yani açıldığı zaman A noktası tekrar A noktasına geliyor. Burası da D'ye D. Tamam mı? Biz A'dan D'ye kadar hani göster ki bir tanesi altta bir tanesi üstte. Şöyle bir A'dan D'ye kadar dikdörtgenin köşegeni olmuş oluyor. Yüzey üzerinden yürüdüğü zaman. Burası yine yükseklik. Biraz önce söylemiştim burası 2 pi r. Buradan arkadaşlarım bir tane bir Pisagor'la buradaki uzunluğu çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Tamam. Gel bakalım şimdi buna.
Şimdi çeşitli çeşitli yüzey soruları verebilir size. Şimdi ne yapıyor mesela vatandaş burada bize? Diyor ki bir tane tur atıyor aslında. Direkt buraya gelmiyor. Şöyle yapıyor aslında. Şöyle geliyor. Tamam mı? Direkt bak buradan buraya gelmiyor. Bir tur dolanıyor şöyle. Yani şuradan nasıl anlatayım ben size? Şöyle geliyor. Şöyle geliyor. Sonra bir tur dolanıyor. Tamam mı? Şimdi bu aslında 1,5 tur atmış oluyor. Çünkü iki tur atsa buradan böyle dönecek. Böyle buraya gelmesi gerekiyor. Ama bu C'ye gelmiş. O zaman ne yapmam lazım? 1,5 tur gitmesi lazım. Yani şöyle bir kez açmam lazım. Hatta iki kez açayım ben bunu. Tamam, şöyle iki kez açayım ben bunu. Şurası ilk dikdörtgenim olsun. Burası ikinci dikdörtgenim. Yani şurası A, şurası A, şurası da A, şurası D, şurası D, şurası da D. Şimdi ne yapmış? Buradan gelmiş, bir tur atmış. Buradan tekrar dönmüş. Buçuk tur da buraya atmış. Yani aslında ikinci dikdörtgenin tam yarısına denk gelmiş değil mi? Bak yukarıda bir tur attığı zaman ne yapıyorduk? Direkt buradan buraya geliyorduk. Şimdi bu adam ne yapmış? Şöyle bir dönmüş, bir tur atmış. Bir daha tam buraya gelmiş, bir buçuk tur olmuş. Eğer buraya gelseydi iki tur olmuş olacaktı. Yani buradan A'dan D'ye birleştirecektim. Pekala buradaki C noktası tam bunun orta noktası olduğu için o zaman bizim buradan buraya gitmemiz lazım. Pekala bunu nasıl bulacağız? Hemen şöyle çektiğim zaman burası H zaten, değil mi? Yani yüksekliği. Şimdi 2 pi r zaten taban çevresi. A'dan A'ya kadar da 2 pi r. O zaman burası da pi r. O zaman benim burada neyi bulmam lazım arkadaşlarım? 3 pi r verilmiş artık burası. Burası da yükseklik olduğu için bunu halletmem lazım. Tamam. Şimdi bunu yapalım. Yine dikdörtgenimizi açalım. Şöyle dikdörtgenimizi, silindirimizi açalım. Dikdörtgenimizi değil. Şöyle A, A diyelim. Şuralara D, D diyelim. Ne yapmış? A ile D arasındaki bir noktaya. Yani bak şuradaki bir noktaya arkadaşlarım. Yüzey üzerinden gideceği için A'dan gelmiş artık şuradaki. Şunu şöyle yapalım mı? A'dan gelmiş şuradaki bir noktaya gelmiş. Burası orta nokta olarak verilmiş. Oran da verilebilir burada. İşte 1'e 2, 2'ye 3 gibi oranlar da verilebilir. Burası 2 pi r zaten. Yükseklik h ise burası da yüksekliğin yarısı h bölü 2, h bölü 2 olarak bir tane bir Pisagor teoremiyle buradaki AE en kısa uzunluk, yani yüzey üzerinden giden en kısa uzunluk bulunabilir. Şimdi bunu açalım mesela. Bu nasıldı? Yani diğerini açmadık. Diğerini de isterseniz açalım. Mesela şöyle birleştirdiğim zaman bunu da birleştirmek var ya bayağı bir mesele ha.
Şöyle mesela o nereden gitmiş? A'dan gelmiş mesela. A'dan gelmiş. Şöyle gelmiş. Şuraya gelmiş değil mi arkadaşlarım? Üsttekini açıyorum, en alttakini değil. Bak şöyle oldu. Bak gördünüz mü? Bak şöyle. Buradan buraya kadar olan bir mesafe. Şimdi alttakine bakalım. Alttaki ne olacak acaba? Bize neler sunacak alttaki? Şimdi şuradan başlıyorum. A'dan başlıyorum. Tamam mı? Nereye gelecekmişim ben? P'ye. Yani şuradan aslında P şurasının tam ortası değil mi? Bak P şunun tam ortası. Şimdi buraya gelseydi arkadaşlarım, yani şu noktaya gelseydi şuradaki D ile D üssünün ortası olacaktı değil mi? Şimdi bak bir de P'ye gelmiş. Bir de ne yapmış? Bak bunun da ortasına gelmiş değil mi? Yani vatandaş buradan gelecek. Önden gösteriyorum size. Aslında buradan gösterebilirim. Buradan gelecek. Buraya gelecek değil mi? Şimdi bak burası neresi? Bak şöyle tuttuğum zaman bak nereye geliyor? Şöyle bak. Şimdi zaten bak burada C noktası var değil mi? C noktası zaten bu 2 pi r'nin yarısıydı. Yani şurası pi r'ydi. Şurası pi r'ydi. Bir de burada da orta nokta varmış. P de orta noktaymış. Demek ki 2 pi r'nin yarısının da yarısı pi r bölü 2 olacak değil mi? Yani şuradaki mesafe pi r bölü 2 olacak. O zaman onu açalım. Şimdi şekilde gösteriyorum ki iyice bir zihnimize otursun diye. Şunu bir açalım arkadaşlarım o zaman. Normali ne olacaktı? A, B, C, C, C orası değil. Şurası D'ye D olacaktı. D'ye D. Bunun ortası C'ydi. Bir de bunun ortasına gelmiş yani. D ile C arasındaki şuradaki P noktasına gelmiş. O zaman biz ne yapacağız? Buradan buraya olan kısmı almamız lazım değil mi? 90 derece. Hepsi 2 pi r'ydi. Şuraya pi r kaldı. Şu D ile C arasına. O zaman şurası ne oldu? Burası da pi r bölü 2 oldu. Burası da H. Düzgün sayılarla burası bir Pisagor teoremi şey yapılabilir. Yani özel üçgenler burada çıkar arkadaşlarım. Tamam mı? Anlaştık mı? Herhangi bir sıkıntı yok herhalde. En son şunu söyleyeyim arkadaşlarım. Böyle yüzeyden gidip buraya da gelebilir. Yani buradaki P noktası orta nokta olduğu zaman, orta nokta olmazsa gerekli oranlamaları yapabiliriz. Şimdi bakalım ona bakalım. O nasıl olabilir? Onu yazmamışım. Olsun, sıkıntı değil. Şimdi buradan alıp, tamam mı? Arkadan geliyorum şimdi yüzey üzerinden ta ki buraya kadar geliyorum. Tamam mı? Yüzeyden buraya kadar geliyorum bak. Direkt şuradan şöyle değil. Yani buradan ilk anlattığım şey ama şimdi böyle dolanıyorum. Tam bunun arkasına geliyorum. Tamam mı? Tam arkasına geldiğim zaman bu sefer ne yapmam lazım? Buradaki P noktasına gelmiş oluyorum değil mi aslında?
Yolun biraz daha uzun olmuş oluyor. Buradaki P noktasına yani buradan buraya kadar çekmiş oluyorum. Artık buradaki mesafe de ne yapacak? Hepsi 2 pi r. Burası da pi r bölü 2 olacağı için 2 pi r'den pi r bölü 2'yi çıkarıp artık sayısal değerlerini bulup özel üçgenleri yapabiliriz. Tamam. Yani bir sürü bir şey sorabilirler ama biz işin mantığını öğrendiğimiz zaman hiç sıkıntı çekmeyiz. Şimdi gel bakalım uygulamalarını yapalım. Yani artık burada daha böyle genel bir itibariyle şeyler yaptık. Burada uygulamalarını yapmaya çalışalım. Şimdi ne diyor bu soru? Şekilde dik silindirin taban yarıçap uzunluğu 2 birim ve yüksekliği 4 pi birimdir. A noktasından yola çıkan bir hareketlinin yan yüzey üzerinden, bak yüzey diyor. Tamam mı? Bir tur atarak D noktasına ulaşacağı en kısa yolun uzunluğunu bulalım. Şimdi ne yapacağız? Yüzey üzerinden gitmelerde hemen arkadaşlarım böyle dikdörtgen çizeceğiz. Yani dikdörtgen çizerken bunu açacağız. Yani kapaklarını yapmadım ben burada. Aslında daire kapakları da burada var ama onları yapmadım. Şimdi burası 4pi değil mi? Ben ne yapıyorum? Burası A, burası A, burası D, burası D. Lazım olursa buralar C, burası da B arkadaşlar. Tam ortaya geliyor. 4pi taban çevresi kaç? 2 pi R mi? Evet, yani bu da 4pi değil mi? Şimdi burası da 4pi. Şimdi ben ne yapmışım? A'dan D'ye gitmişim. Şimdi bakacağım. Bunu gösterdik. Ne yapıyor? Buradan buraya gidiyor ve yüzey üzerinden. Bak A burada, D burada. E buradan buraya gideceğini artık çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Burası ne oldu arkadaşlarım? 4pi'ye 4pi. 4pi 4pi. Burası da 4 karekök 2pi oldu. Yüzey üzerinden gideceği en kısa yol bu. Ne yaparlar? İp dolarlar. İşte karınca yürütmüşlerdi. Biz ileriki yıllarda koni üzerinde karınca yürütmüşlerdi. Yani bunlar hakikaten bu zamanın yeni nesil sorularıydı. Yani şu an bile kitaplarda fazlasıyla var zaten. Gel buna. Taban yarıçapı 6 bölü pi birim ve yanal alanı 96 birim olan silindir üzerindeki bir hareketle A noktasından C noktasına ulaşıyor. A'dan C'ye. O zaman biz yine silindirimizi güzel bir şekilde açalım. Şöyle açalım. Şimdi burası A, burası da A, burası D, burası da D. Değil mi? C ortada, B de ortada. Şimdi ne yapmış? A noktasından C noktasına ulaşıyormuş. Yani şuradaki C noktasına yüzey üzerinden şöyle mi gider? Yani en kısa uzunluk budur. Değil mi? Bir an konuşamadım. Şimdi taban yarıçapı 6 bölü pi. Şimdi taban yarıçapını bana vermiş ki ben bu taban çevresini bulayım ki A ile A arasındaki mesafeyi bulayım. 2 pi r arkadaşlarım. Bunları korkmayın. Yani 6 bölü pi kötü bir sayı değil. Ne yapıyor? Bak 12 geliyor. Gördünüz mü? Bak burası 12 geldi. Neresi 12 geldi? Burasının hepsi 12 geldi.
Tam ortası olduğu için buralar 6 6 olacak. Burası da 8 gelecek herhalde ki 6 8 10'a falan geçeceğiz herhalde. Bakalım. Yanal alanı 96 birim kare. Şimdi yanal alan neydi arkadaşlarım? Yanal alan şurası işte. Yani şu tabanları ve tavanı karıştırma. Boyayabileceğin yer. Yani şu dikdörtgenin alanı. Ben burayı ne buldum? 12 buldum. 96 olacaksa burası da 8 olacak. 8 kere 12 96. Bak dedim ya 6 8 10 gider diye. 6 8 10 geldi. Tabii siz öyle gelir diye hemen 10 yazmayın da bir bakın bakalım hakikaten ne geliyor. Belki 6 gelecekti. 6 kök 2 olacaktı. İlla da özel üçgen gelecek diye kaide yok arkadaşlarım. Şimdi gelelim bunu çözelim. Artık bir uygulama aslında bunlar. Silindiri açalım arkadaşlarım. Şöyle dikdörtgenimizi bir çizelim. Artık A'ya A, şurasının da D'ye D olduğunu anladık. E'ye geliyormuş. E neresi? E burası. Değil mi? Ortasıymış. Tamam. Taban yarıçapı 6 olduğu için 2pi çarpı R'den 12pi oldu burası. Şurası 12pi oldu. Biz nereye istiyoruz? Biz buradan buraya kadar olan mesafeyi istiyoruz. Yüksekliğimiz 10 pi birimmiş arkadaşlarım. 10 sa tam ortaya geldiği için 5pi 5pi bunlar paylaşacaklar. 90 derece var. 5pi 12pi artık burasına da 13pi diyebiliriz. İşin ana mantığını anladıysanız artık yüzey sorularında siz kendiniz çevirebilirsiniz. Tamam. Yani bir sürü soru tipi var ama her zaman matematikte ve geometride işi genel boyutta öğrenirseniz özele geçiş yapabilirsiniz. Soru tipi ezberlemekle bu işler olmuyor arkadaşlarım. İşin ana mantığını öğrenmek lazım. Tamam. Şimdi dikdörtgenin döndürülmesi. Şimdi arkadaşlarım bir tane bir dikdörtgen. Belli bir eksen etrafına döndürüldüğü zaman artık 3 boyutlu bir cisim oluşuyor. Dikdörtgeni döndürdüğüm zaman da oluşan cisim nedir? Silindirdir. Mesela burada BC etrafına döndürürsem, mesela şurada BC'den yani eksen çizersem ne yapacaksınız? Nasıl yapacaksınız? Döndürdüğüm zaman dikdörtgeni böyle döndüreceğim. Hemen simetrini alın. Yani şuradaki soldaki dikdörtgenin şöyle sağ tarafa doğru şöyle bir simetrini alın arkadaşlarım. Döndürdüğüm zaman da şöyle bir silindir oluşacaktır. Bak böyle bir silindir. Tamam mı? Silindirde ne nedir ona bakalım. Bak burası A ya. AB uzunluğu A ya. Bunun yarıçapı A. Yüksekliği de B. Yani hacim sorarsa V silindir diyelim. Hacmi nedir bunun? Pi R kare. Yani R'si A olduğu için artık A kare oldu. Çarpı yükseklik B. Tam tur döndürürse yani 360 derece döndürürse normal bir silindir oluşur. Eğer başka bir derecede döndürürse mesela 90 derece döndürürse silindirin 4'te 1 oluşur arkadaşlarım. 180 derece döndürürse silindirin yarısı oluşur. Yani aslında alfa derece döndürdüğü zaman sizin ne yapmanız lazım? Oluşan silindirin hacmini bulmak için Pi çarpı A kare çarpı B çarpı alfa bölü 360 derece yapmanız lazım. Şimdi bu hacimde. Hacimde bu rahatlığımız var.
Ama alan sorduğu zaman işler biraz karışıyor. Çünkü niye? Oluşan şekli bir düşünmek lazım, bir hayal etmek lazım. Onu sayısı olarak örneklerde göstereceğim. Tamam mı? Şimdi bunu AB etrafına döndürürsek, yani eksenimiz AB olursa hemen şu eksene göre arkadaşlarım simetri alıyorum. Yani yukarıdaki dikdörtgenin aynısını aslında aşağıya çiziyorum. Ve döndürme işlemini yapıyorum. Döndürüyorum. Bu D'den buraya şöyle bir döndürüyorum. Bunu da bu şekilde döndürüyorum. Yani kimin etrafına döndürdüğü önemli. Burada da V silindir Pi çarpı artık R'si görüldüğü üzere B çarpı yüksekliği de görüldüğü üzere şuradakine de A yazalım. A olduğu için A ama R'si B olduğu için B kare yazacağım değil mi buna? Pi çarpı B kare çarpı A. Yani senin sayıların belli olacağı için sen döndürdükten sonra yarıçapını ve yüksekliğini bulacaksın. Hacmi için aynı şeyler geçer. Alfa derece döndürdüğü zaman hacmi için aynı şeyler geçerli. Gel bakalım bunu yapalım. 360 derece döndürülüyor. 360 derece döndürmek ne demek? Tam tur döndürüyor. Şimdi nerede döndürüyor? BC etrafında döndürüyor. BC etrafı bu. Artık biraz önce yaptığımız şeyin sayısal bir örneğini yapıyoruz. Şuradan simetrini aldım arkadaşlarım. Tamam mı? 4 ise 4, 8 ise 8. BC etrafına döndürdüğü için şöyle bir silindirim oluşuyor benim. Yukarıda da kapağını yapalım şöyle. Burada da böyle bir silindirim oluşuyor. Hadi ismin hacmi. V silindir. Pi çarpı R kare. R'si 8 olduğu için 8'in karesi çarpı H diyorum. Buradan da 4 geliyor. Ne yapıyor? 64 çarpı 4. 64 2 üzeri 6'dır. 4 de 2 üzeri 2'dir. 2 üzeri 8'den ne yaptı? 256 pi yaptı. Bu hacmi. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi alan sorarsa arkadaşlarım, yüzey alanını sorarsa yüzey alanı normal tam tur döndürdüğü için ne yapacaktık? Yanal alan. Yanal alan neydi? 2 pi r yani 8 çarpı h artı 2 tane taban alan. 2 çarpı tabanı 8 santimetre yarıçapı olan bir daire olduğu için pi r kareden 64 pi yapacak. Buradan da hesaplayacağız. 32, 64 pi burada. 2 tane de burada arkadaşlarım. 3 tane 64 pi yaptı. 180, 192 pi gibi bir değer yaptı. Yani 360 derece döndürdüğü zaman aslında herhangi bir sıkıntı yok. Ama 180 derece döndürdüğü zaman ya da 90 derece döndürdüğü zaman hacimde yine bir sıkıntı yok. Ama alanda biraz bir şeyler var. Şimdi V silindirin hacmi diyelim. Pi çarpı ama nerede döndürecek? BC etrafında döndürecek değil mi? BC. Yine BC etrafında döndürüyor. Hadi burada AB etrafında döndürelim arkadaşlar. Bir farklılık olsun. AB'de döndürelim. Şimdi simetrini aldığım zaman şöyle bir şekil olacak. Değil mi? AB'de döndürürsem. Şöyle, şöyle ve Şöyle, şöyle. Şimdi pi çarpı r kare. R'si artık görüldüğü üzere 6. Yani 36 çarpı yüksekliği de arkadaşlarım 10. Yani şuraya da 10 yazayım. 360 pi yaptı. Tamam. Şimdi alanını bulmaya çalışalım. O dur. 360 pi 180 derece döndürüyordum. Çarpı 180 bölü 2 demem lazım. 180 bölü 360 demem lazım. Yani yarısı aslında ne yapıyor? 180 pi yapıyor. Tamam. Şimdi silindirin neyi? Alanı, yani yüzey alanı. Bakın arkadaşlarım. Döndürdüğüm zaman yarım silindir oluşuyor değil mi? Şimdi bu bizim eski, yani önceki videomuzda kullandığımız bir şey. Bak şimdi yarım silindir oluşturduğu zaman. Şimdi şurası aslında. Şunu bir yırtabilir miyim? Ha, vallahi yırtıldı ha. Yırtılmaya hazırmış zaten. Şimdi yarım silindir aslında bak bu. Tamam mı? Ama bunun sıkıntıları var. Ne sıkıntısı var? Tam bir silindir değil bu. Yani silindire benzemiyor. Bak burada bir tane bir yüzey var. Bak bir dikdörtgen yüzeyi var. Tamam mı? Burada bir tane yarım bir daire var. Tamam mı? Bak bir de altta bir tane yarım bir daire var. Bir de bu yüzeyi var. Şimdi ben ne demiştim? Alan dediğim zaman boyayabileceğin yerler aklına gelecek. Tamam mı? Sen 180 derece döndürsen, 90 derece döndürsen, 60 derece döndürsen hepsinde boyayabileceğin yerler aklına gelecek. Şimdi sen burada nereleri boyayabilirsin? Tamam mı? Tabii bu bir burada falan bir yüzey oluşuyor. Şimdi burayı boyayabilirsin. Değil mi? Bak burayı boyayabilirsin. Şimdi burası ne arkadaşlarım? Burası yan yüzeyi değil mi? Yani yan yüzeyi, yan alanının bir kısmı. Burası ne? Burası da taban alanı. Burası ne? Burası da taban alanı. Ve burada da kim var? Bir tane bir dikdörtgen var değil mi? Şimdi sen burayı nasıl bulabilirsin? Taban çevresi çarpı yükseklik olarak bulabilirsin değil mi? Taban çevresi. Ama taban çevresi buradaki dairenin çevresinin yarısı değil mi? Şimdi bak alana geçiyorum. Alan diyorum. Şimdi bir kez pi bunun yarıçapı kaç? 6 değil mi? Pi 6'nın karesi 36 bölü 2. Burası neresi? Şuradaki dairenin alanı, tamam mı? Pi çarpı r kare yarım olduğu için bölü 2. Ama burada bir tane olduğu için çarpı 2 diyorum buraya. Tamam bak teker teker hesaplamaya çalışıyorum. Artı burada bir tane bir dikdörtgen oluştu mu? Oluştu değil mi? Şimdi buradaki mesafe kaç? Buradaki mesafe bizim dairemizin çapı değil mi? Buradaki çap kaç? 6 idi yarı çapı. Çapı o zaman 12 mi? Şimdi 12 çarpı şuradaki yükseklik. Burası silindirin yüksekliği değil mi? Burası kaç? Burası da 10. Burası da 10. Bunu da bulduk. Çünkü alan buluyorum ya. Artı burası arkadaşlarım benim yan alanım. Normal tam olsaydı ne diyecektim? 2 pi r, r'si kaç? 6 çarpı 10 diyecektim. Ama Bu kısmı yok. Yani şu kısmı yok. Kestim ya, bu kısmı yok. O zaman da ne demem lazım? Bölü 2 demem lazım. Bak bu ne? Bu alan. Tamam mı? Yani siz burayı nasıl bulabilirdiniz? Yok bu ne? Bu 12. Ha tamam. Şimdi buradaki ikiler gitti. Burası ne oldu arkadaşlarım? 36 pi oldu. Artı şurası 120 oldu. Artı şu ikiler gitti. Şurası da 60 mı oldu? Şurası da 60 pi oldu. Toparlayalım. Şurası 60, 96, 96 pi artı 120 gibi bir alanı olmuş oldu. Bak buradaki alan, buradaki alan ve şunların taban alanlarından iki tane elde etmiş olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Bunu 90 derece döndürse de olur aslında. Onu şöyle yapalım. Mesela şöyle bir döndürebildiğimiz zaman, şöyle bir silindir oluştuğu zaman şöyle bir döndürecek ya. Şöyle aslında döndürülmüş halini şöyle yapalım biz. Şöyle bir silindir oluştu. Tamam mı? O 90 derece döndürsün. Hacimde herhangi bir sıkıntı yok. 90 bölü 360'a çarpabilirsiniz. 90 derece döndürdüğü zaman bak şöyle şeyler oluyor. Tamam mı? Şurasını 90 derece döndürmüş olacak ya. Bak şurasını 90 derece döndürüyor ya. Bak burada kaçlık bir, şurasını düzgün çizemedim. Şöyle düzgünce çizeyim arkadaşlarım. Burada kaçlık bir daire dilimi oluşuyor. Bak şunu çizdiğim zaman bak şöyle. Bak şurada 90'lık bir daire dilimi oluşuyor değil mi? Bak burada ne oluşuyor? Bak dikdörtgen oluşuyor. Burada bir tane 90 derecelik bir tane daire dilimi oluşuyor. O alanı bulmam lazım. Burada 90 derecelik bir daire dilimi oluşuyor. Bir de şuradaki eğrisel yani şu yüzey oluşuyor. Anlaştık mı? 60 derece dönürse yine aynı. Yani oluşan şekilleri hayal edip gözünüzde canlandırıp zihninizde canlandırıp onların artık ne kadar alan belirttiğini bulmamız gerekiyor. Evet. Ben bu dersimin sonuna geldim. Hem yüzey sorularıyla alakalı hem de dikdörtgen döndürmeyle alakalı dilim döndüğünce sizlere bir şeyler aktarmaya çalıştım. Umarım faydasını görürsünüz. Daha çok böyle kağıtlarla yapmaya çalıştım ki yani havada kalmasın bazı şeyler. Canlandırabilirim. Ben de zamanda bunları anlamıyordum. Hakikaten yani oradan oraya çekiyoruz. Buradan buraya gidiyoruz. Niye diye. Ve kendi kendime uğraşırken kağıtlarla hakikaten daha bir akılda kalıcı hale geldi. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çalışmanıza kolaylıklar diliyorum.